Şehir hayatının tempolu ritmine ayak uyduranlar için mükemmel bir yol arkadaşı arıyorsanız tam size göre bir önerim var. Karşınızda Targus T S B dokuz on on iki U City Smart Notebook Sırt Çantası. Modern tasarımı ve akıllı özellikleriyle dikkat çeken bu çanta, teknolojik cihazlarınızı güvenle taşımanın en şık yolu. on iki buçuk inçten on beş nokta altı inçe kadar tüm laptoplarınıza uyum sağlayan Multifit teknolojisi sayesinde artık size tam uyan bir çantaya sahip olacaksınız. Üstelik tablet, aksesuar ve belgeleriniz için özel bölmeleriyle düzen hiç bu kadar kolay olmamıştı. Yağmurlu günlerde bile içiniz rahat olsun. Suya dayanıklı kumaşı ve sağlam fermuarlarıyla eşyalarınız güvende. Dolgulu omuz askıları ve nefes alabilen sırt desteğiyle uzun günlerde bile konforunuzdan ödün vermeyeceksiniz. İster ofiste, ister kampüste, ister seyahatte. Targus City Smart her durumda yanınızda. Şıklığı ve fonksiyonelliği bir arada sunan bu akıllı çanta ile tanışmaya hazır mısınız? Daha fazla ürün incelemesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.